Merhaba arkadaşlar. Ee, ben karar verdim ki bundan sonra videolarımız haftanın iki günü, yani dört ve yedinci günlerinde, yani cumartesi ve pazar günlerinde yayınlanacak. Ve videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmalısınız ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve diğer videolarımıza bakmadınızsa onlara bakabilirsiniz. Mesela Elon Musk, Başarı Antrenörü gibi videolarımız var. Onlara bakabilirsiniz. Ve dediğim şeye, yani dört ve yedinci günde video paylaşma e, yarından başlıyorum. Yarın dördüncü gün ve yarın size güzel bir video paylaşacağım. kırk beş saat dayanmadan çalışan adam hakkında video paylaşacağım. Güzel bir video olacak. Bence ona bakabilirsiniz. Yani bakmayı unutmayın. Yarın yayında olacak o video. Ve bundan sonra haftanın iki günü sizlerleyim. Ve bunu değerlendirmek için kanalımıza abone olun. Ve videomuza like atın. Güle güle. Görüşene dek.